Merhaba hanımlar, Nilüfer ile Lezzet Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size ıspanaklı börek tarifim. Evet hanımlar, bu zor süreçte evde kaldığımız için kendimizi biraz ödüllendirmek gerekiyor. Benim de tarifim çok pratik. Evde otururken, canınız sıkılırken tabii ki biraz da kilo alacağız ama olsun, spor yapabiliriz evde de. Şimdi tarifimizi anlatıyorum sizlere. bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta, bir tatlı kaşığı tuz. Evet hanımlar, bütün malzemeleri koyduktan sonra çok güzel bir şekilde çırpıyoruz ve devam ediyoruz. Ispanaklı böreğimizin iç tarifi için yarım kilo ıspanak, istediğiniz kadar peynir koyabilirsiniz. Ne kadar sevdiğinize bağlı. Bir tatlı kaşığı veya bir çay kaşığı karabiber. İsterseniz siz soğan da koyabilirsiniz içine. Soğanı biraz öldürüp karıştırabilirsiniz. Yani ıspanağı da biraz öldürebilirsiniz. Ama benim tarifim böyle. Benim ağzıma böyle güzel lezzet ıspanak tadını aldığım için böyle yapmak istedim. Hadi şimdi devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi sosumuz hazır. Böreğimiz de hazır. Şimdi beş yufkadan devam ediyoruz. Evet, ıspanaklı böreğimiz hazır. Üstüne sosunu ilave edeceğiz. Eğer böreğimizi çok beğenirseniz e, abone olun, beğeni yapın. Ama özellikle bu böreğin tarifini yapanlar, hanımlar, beyler fark etmez. Evinizde şu süreçlerde canınız sıkıldıkça bu börekten, yani herhangi bu böreği patatesli de yapabilirsiniz. Ne bileyim e, kıymalı da yapabilirsiniz. Ama şu anki Nilüfer ile Lezzet Dünyası'ndaki böreği yaptıysanız yorumlara Nilüfer Hanım çok beğendim ya da şu eksikti, bu eksikti, şöyle olsaydı beni de bilgilendirirseniz teşekkür ederim. Şimdiden sizleri öpüyorum. Böreğim hazır, muhteşem gözüküyor. Şimdi fırına atacağız. Üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, fırınımıza koyduk. iki yüz derecedeki fırınımızda alt üstü açık. Ee, üzeri kızarana kadar bekliyoruz. Ispanaklı hazır yufka böreğimiz hazır. Görünüşü ve lezzeti çok güzel. Afiyet olsun. Evde kal Türkiye.